Karanlığa çak bir kibrit ruhunu ver, ver ateşe Omuzunda hayatın yükü yüzünü dön, dön güneşe Güneşle bir el ateş ettik bilmedik, kendimizi ettik Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik Nerede bizde keskin eşe, bile bile daladık ateşe. Kimse tutmadı elimizden her bela geldi peş peşe. Nerede bizde keskin eşe, bile bile daladık ateşe. Kimse tutmadı elimizden her bela geldi peş peşe. Yanımda kalmadın mı? Öpüpü koklamadın mı? Yanımda kalmadın, elimi tutmadın, bu gece sende Yanımda kalmadın mı? Öpüpü koklamadın mı? Yanımda kalmadın, elimi tutmadın, bu gece sende